Merhabalar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz bugün Defne ile Müller'e gittik. Müller'de böyle DM Rossmann gibi bir yer. Şöyle koskocaman bir poşetim var. Gerçekten bayağı büyük bir alışveriş oldu. O yüzden aslında bugün sadece vlog yapacaktım. İşte vlogun içinde alışveriş olacaktı. Ama bu kadar çok alışveriş yapınca dedim ki tamam, bunu komple ekstra bir alışveriş videosu yapayım. Ve aldığım ürünlere birkaç iki kelime söylemiş olurum. Daha enteresan olur belki. Öncelikle Defne ile Sude'ye böyle bir tane puzzle aldık. Evdeki bütün puzzle'ları atmıştım. Çünkü bir ara puzzle'larla oynamak yerine dağıtıp kırmayı tercih ediyorlardı. Ben de tamam madem oynamıyorsunuz o zaman hepsini toplayacağım dedim. Zaten ya eksikti ya kırıktı dediğim gibi. O yüzden hepsini alıp atmıştım. Bakalım şimdi nasıl oynayacak puzzle'ınla. Çok merak ediyorum. Sonra böyle bir tane hediye poşeti aldım. Pazartesi günü kuzenimin kızının doğum günü var. Defne kendine böyle bir tane açtı bunu bile. Böyle bir tane boya defteri aldı. Boya kartları var daha doğrusu içinde. Şöyle çeşit çeşit. Bunları böyle bir tahta çubuk yardımıyla böyle kazıyorsunuz. Motif kazıyarak ortaya çıkıyor. Mesela şu şöyle oluyor, bu böyle oluyor falan filan işte. Böyle değişik bir şey. Sonra yine kuzenimin kızı için şöyle bir tane makyaj çantası. Kendisi 8 yaşına giriyor pazartesi günü ve makyaja çok meraklı. Ben de ona böyle küçük bir çanta hazırlayacağım. İşte içine birkaç tane böyle aslında normal yetişkin makyaj aldım. Ama daha çok işte böyle çocuksu şeyler aldım. Hani biraz hevesi gitsin, oynasın, istediği zaman otursun odasında makyaj yapsın diye. Defne'nin kartları da buradan çıkıyor. Ay, böyle birkaç tane işte. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ben de az önce aldım elime bir tanesini. Biraz denedim ve aşırı zevkli. Yani belki böyle arada sırada strese girdiğim zaman bir tane ödünç alıp yapabilirim. Az önce yaptım. Çok rahatlatıcı gerçekten. Onu böyle kazıyarak yapmak çok aşırı rahatlatıyor gerçekten. Sonracığıma kızlarıma böyle iki tane şundan aldım.
Geçen sefer de vlogda göstermiştim. Böyle banyonun içine koymak için köpük bombası mı deniliyor, nasıl deniliyor bilmiyorum. Bunun da içinden oyuncak çıkıyor. Bunlar biraz daha pahalıydı. Bunun tanesi 3.99'du. Ama birincisi kokusu çok merakımı uyandırdı yani. Aşırı meraklandırdı beni çünkü. Neydi? Popcorn kokulu. Dedim bunu kesinlikle alıp denememiz lazım. Sırf kokusunu merak ettiğimden yani. Bir de içinden oyuncak olarak unicornlar çıkıyor. Böyle altta resimleri var. Bunları işte toplayabiliyorsunuz. O yüzden 2 tane aldım. Sonra <laughs> şimdi bana kızacaksınız. Gerçekten kızacaksınız. Ama size şöyle anlatayım. Öncelikle göstereyim. <laughs> Kendime saç boyası aldım. Şöyle bir küllü kahverengi aldım. Tabii ki de benim saçımda asla ama asla küllü olmayacak ve böyle kahverengi de olmayacak. Saçımın ne kadar koyu olduğunu görüyorsunuz. Ve şu an kırmızı olmadığını da görüyorsunuz. Benim evde çok uzun zamandan beri olan bir şey vardı. Onu kullandım bugün. Böyle yıkadıkça akıp giden boya da denilmez aslında. Jila denilebilir belki. Öyle bir şey vardı. Bugün onu kullandım. Çünkü kırmızı çok aktı. Yani bu hafta gerçekten aşırı aktı. Aktığı için de uçlarım, sarı olan yerler çok tuhaf ve çok aşırı bakımsız durmaya başladı. <laughs> Yani gerçekten göze güzel gözükmüyordu. O yüzden onu kullandım bugün. Ve şimdi saçımı böyle bir hafta, 10 gün daha böyle bir mola vererek bunları kullanacağım. Yine böyle birazcık küllü bir renge döneceğim. Tabii ki dediğim gibi böyle küllü asla olmayacak. Onu ben de biliyorum. Hiç öyle bir ümidim, bir hevesim de yok. Sadece işte yine kahve tonuna dönmek için uğraşacağım. Çünkü kırmızı gerçekten çok çabuk akan bir şeymiş. Yani zaten biliyordum. Herkes de söylüyordu kırmızı çok çabuk akıyor, işte sürekli boyaman gerekecek falan. Biliyorum, biliyordum. <laughs> Ama denemek istedim, denemiş oldum, hevesimi aldım. O yüzden böyle kendime boya aldım. 2 tane.
Hediye paketi için çikolata. Yine hediye paketi için böyle Ahoy Brause. Çocuklar bunu çok seviyor. Bunu sodalı suyla karıştırdığınız zaman muazzam. Ben bile seviyorum. O az önce gösterdiğim banyo bombasından bir tane daha. Sonra bu çikolatalardan 4 paket aldım. Çünkü bunları ben normal dükkanlarda bulamıyorum. Şöyle 2 tane beyaz çikolatalısından şöyle koyayım. 2 tane beyaz çikolatalı ve 2 tane böyle normal sütlü çikolata yere düştü. Bunları ben normal süpermarketlerde bulamıyorum. Bugün Müller'de görünce de ikişer paket aldım hemen. Çok seviyorum. Tadı çok güzel bunların. Sonra 50 faktör güneş kremi yüz için ve bunun mat olanını buldum bugün. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Çünkü benim şimdiye kadar kullandığım, yazın aldığım aşırı parlak, yani böyle resmen böyle çok yoğun, nemli böyle bir kremdi. O yüzden böyle mat olanını görünce bugün bayağı sevindim, hemen kaptım. Hatta şimdi deneyeceğim elimde. Şöyle. Evet. Dünya kadar fark var, inanır mısınız? Ötekisi gerçekten böyle yapış yapış oluyordu. Bu hiç gitti bile. Cildim emdi gitti ve gerçekten mat. O yüzden bunu aldım. Hediye paketi için yine böyle 2 tane oje, böyle bir tane simli, bir tane de aynı renk hemen hemen ama normalinden. Hediye paketi için yine böyle bir tane tatlı bir şey. Kendim için böyle bir tane maske aldım. Hediye paketi için bir tane de rimel. Sonra Essence'den şöyle bir tane eyeshadow primer aldım. Önceden hep kullanıyordum. Asla kullanmadan çıkmıyordum. Ama bayağıdır da kullanmıyorum nedense. Kullanayım yine dedim. Bir sakıncası yok. Kullanmadığımdan beri şu araya yine çok girmeye başlıyordu. Sonra, sürekli de sonra diyorum, kusuruma bakmayın. John Frieda'nın Frizz Easy ya da Frizz Ease, nasıl okunuyor bilmiyorum. Traumglätte diye bir conditioner'ını aldım. Saçlarımı zaten hep düzleştiriyorum. Asla kıvırcık kullanmıyorum. Ve madem düz kullanıyorum, bari böyle düz kalmasına yardımcı olan bir şey olsun. Bir şey kullanayım dedim.
O yüzden bunu aldım. Bakalım, keratin varmış içinde. Ve 72 saat nemden koruyormuş. Bakacağız, <laughs> göreceğiz. Ve kahverengi saçının rengini koruyan bir şampuan aldım yanına. Şöyle. Color Protection <laughs> Shampoo. Repariert sichtbar und entfaltet lebendige Brauntöne. Yani kahverengi saçlara göre. Bunun da kokusu güzel ve şöyle hafif kahverengi bir rengi var. Bilmiyorum. Bunu da deneyeceğiz. Benim bu aralar kullandığım şampuan bana çok kepek yapmaya başladı. Zaten değiştirmem gerekiyordu dedim. Değiştirmişken bari böyle değişik bir şey alayım, deneyeyim. Sonra Anti-Pickel Neutrogena'nın salisil ile olan hem maske hem cildi temizlemek için bir şey. Ben bunu ama daha çok cildimi temizlemek için değil de maske olarak kullanmak için aldım bunu daha çok. Şurada yazıyor. 2 in 1 Reinigung und Maske. Hediye paketi için 3 tane böyle dudak ürünü. Dediğim gibi daha çok böyle çocuksu şeyler almaya çalıştım. Şöyle böyle değişik değişik. İşte bunlar lip gloss, bunlar dudak boyası tarzında bir şey. Bir de yanına makyaj silme bezleri aldım. Olmuşken tam olsun. Sonra şunu gördüm. Bu hangi markanın? Catrice'in şöyle bir sürmeli bir far. Liquid far. Ne bileyim, rengi hoşuma gitti. Gözüme sürünce nasıl olacak acaba? Şöyle metalik. Bunu yarın hemen deneyelim. Bir saç ürünü daha. Glanz und Glätte. Dediğim gibi saçlarım böyle 3 gün en azından düz kalsın. Üstünden tekrar ısıyla geçmek zorunda kalmayayım diye. İşte böyle bir kombinasyon düşündüm. Bunların ikisini deneyeceğim. Çünkü şu an nasıl biliyor musunuz? Saçımı yıkıyorum, düzleştiriyorum. Ertesi sabah bir kalkıyorum. Saçımın yarısı yine kıvırcık olmuş. Şekli bozulmuş. O zaman bu sefer ya tekrar yıkamak zorunda kalıyorum. Ya da gidiyorum tekrar düzleştiriciyle üstünden geçiyorum. Bu da saçların aşırı hızlı kırılmasına sebep oluyor tabii ki. <laughs> Artık gösterirken bir tuhaf oluyorum biliyor musunuz? Çünkü her kozmetik alışverişimde bu var. Yani haftada bir tane böyle şişe bitiriyorum o yüzden. Yoksa yapacak bir şey yok yani.
Evet, gelelim son ürünlere. Kendime de aldım böyle bir tane paket. Sonra Sude demişim. Defne için eczaneye girdim. Defne'nin parmağının şurasında bir tane Warze var. Türkçesini bilmiyorum şu an. Ona ilaç almaya girdim. Ve ben o eczaneye ne zaman girsem kasaya doğru yürürken şu ürün her zaman gözüme çarpmıştır. La Roche-Posay. Bu markayı zaten çok duyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki elma sirkesine ne oldu? Elma sirkesi gerçekten çok güzel temizliyor bence ve gerçekten lekeleri açabilecek bir kapasiteye sahip. Çünkü sonuçta asit. Yani elma sirkesi sonuçta bir asit. Asit şekli, asit türü. Konuşamadım. Ama kokusu beni çok rahatsız etmeye başladı. <laughs> Yani kokusu beni gerçekten inanılmaz rahatsız etmeye başladı. Hele ki sabahları hiç kullanamıyorum. Bu sabah kullandığımda aç karnına midem resmen kalktı yani. O kadar tuhaf oldum ki. Sonra bugün o eczaneye girince bunu görünce, eczaneye girip bunu görünce dedim ki hadi bunu al götür artık, şunu bir dene. 10 euro bu galiba, yanılmıyorsam 10 euro olması lazım. Deneyeceğim. Bu gözenekleri küçültüyormuş ve işte sivilcelere karşıymış. Yorumlara birisi bana V-Lab ürünlerini dene istersen bir demişti. Durur muyum? Asla durmam. Gittim bu seti aldım. Online sitesinden. Bu set ne kadardı? 39,99'du galiba. Şöyle bir set. Şimdi ben bunları paketlerinden çıkartıp da göstereyim çünkü paketleri gerçekten insanların gözünü alabilir. Şimdi önce kükürt kremi var. Kükürt kremi işte sivilcelere karşı, lekelere karşı. Bu kükürt kremini günde 2 kere kullanıyorsunuz. Sabah ve akşam. Şöyle. Kuru ciltlerde bir kez uygulanması tavsiye edilir demiş. Çünkü tabii ki sivilceleri falan kurutmaya çalıştığı için, yağlı cildi kurutmaya çalıştığı için tabii ki kurutan bir krem. O yüzden kuru ciltlerde sadece bir kere, yağlı ciltlerde, karma ciltlerde günde 2 kez kullanılabilir bir krem. Geçelim Madelab'e. Şuna.
Bu bir hücre yenileyici bir krem galiba bu. Yanılmıyorsam. Whitening cream. Beyazlatıcı krem. O da şöyle bayağı büyük. Yani bu bayağı bir gider. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunu günde bir kere kullanıyorsunuz sadece. Onu da akşamları yatmadan önce. Evet, alışverişim bu kadar. Eczanede 30 euro harcadım Defne'nin ilacıyla birlikte. Müller'da 104 euro 48 harcamışım. 104,48. Yani bayağı bir harcadık bugün. Bayağı bayağı harcadık. <laughs> Bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
This might be right. Either you feel it or you.